Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. altmış Seconds'ta kırk altıncı günde kalmıştık. Ee, aslında şöyle genele baktığımız zaman kırk altıncı güne gelmemiz, e, bizim için çok iyi. Buraya kadar dayanmamız çok iyi. Fakat sıkıntılarımız var. Ee, yemeğimiz sıfırda, suyumuz da iki şişe kaldı ve dayanmamız gerekiyor. Büyük anne babamız bize hep bir şey görmeden satın almamız gerektiğini söylediler ve bu tavsiyeye kulak asmayı tercih ediyoruz. Bahçe satışları devrinde yaşamıyoruz artık. O gizemli çantanın içinde ne tür bir hurda varsa onu onsuz idare edebiliriz diyor. Abi herkes ölmeye yakın diyor. Ee, gönderiyorum abi babayı. Al baba. Bak tek, tek umudumuz şu anda e, ailenin babası arkadaşlar. Ailenin babası da bizim için bir şey getirmezse cidden bu bizim e, sonumuzdur ya. Mary Jane açlıktan ölüyor. Ona bugün yemek vermesek iyi, yemek versek iyi olacak, yoksa ara sıra herkesin su içmesi gerekir. Bu Mary Jane için de geçerli. Hiç su kaldı mı? Tim'e elma suyunu tercih eder ama ona şimdilik su vermeliyiz. Onları suyla yatıştırmamız lazım ya. Kapımızın önünde bir grup yağmacı var. İçeri girmelerine izin verme, vermemizi istiyorlar. Şakaları ya teslim olacağız ya da. Kitle abi kapıyı. Kilidiyle kilitleyin abi kapıyı. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok çünkü. Küçük bir asma kilidini onları durdurabileceğini hiç sanmıyorduk ama kimliği belirsiz saldırganların cesaretini kırmaya yetti. Bu ani tecavüz olayını başarıyla sonuçlandırmak için ellerinden geleni yaptılar ama nihayetinde e, vazgeçip gittiler aslında. Asma, pardon aslında asma kilidi tekrar kullanılmayacak hale gelmesi çok kötü oldu. Haydutlarla ve çorbaya susamış diğer barbarlarla mücadele etmenin başka bir yolunu bulmalıyız diyor. Bu sefer evimizi savunmaya başardık ama ya tekrar gelirlerse? Mary Jane açlıktan ölecek diyor. Tim bir şeyler yemeli ya da şimdi hiç diyor. Son birkaç saatte sığınakta nefes almak giderek daha da zor bir halde. Havalandırmada bir sorun olabileceğinden şüpheleniyoruz. Nasıl? Mecbur gidecekler arkadaşlar. Çünkü bizim her e, yere gidip e, elimizdeki malzemeleri kullanıp, çünkü kırk dokuzuncu güne geldik ve yani bizim için zor. Bir havalandırma tıkan, tıkanda yapılması gereken şey normalde tıkanıklığın sebebini öğrenmektir. Ama el fenerini bir mutant böcek yuvasının üzerine tutunca işler çok daha kötüleşiyormuş. Kızgın hayvanlar gittiler ama giderken bizi ısırmayı da ihmal etmediler. Hadi hasta... Aa. Bu durum vahim ya. Olay bu noktaya geldi. Çok az kalan kaynağımızı ve yaklaşan ölüm kuvvetlerinin endişesiyle sığınağımızda boş boş oturuyoruz. Keşke bu konuda yapabileceğimiz bir şey olsaydı. Komşularımızın sığınağını yağmalamak gibi mesela. Kilidin kırık olduğunu ve onun bomba düşmeden önce sığınağını doldurduğunu düşünüyoruz. Gidip bir göz atsak mı? Zaten kadın çocukların da zamanda sığınağa mecbur gidecekler arkadaşlar. Ya bizim şu anda hayatta kalmamız için ee, lazım olan tek şey.
Hadi ya, su bulmuşlar da yiyecek bulamamışlar mı? Pardon arkadaşlar. Yiyecek bulamamışlar mı ya? Ailemiz için bunu yapmamız gerekiyordu. Buna mecburduk. Bir dahaki bu olaydan kesinlikle bahsetmek istemiyoruz. Başka bir şeyden konuşmaya ne dersin? Çorba mesela. Artı dört su. Çok güzel. Ee, ama arkadaşlar cidden durum çok vahim ya. Yani. Timmy eski teleskopun sokağın karşısında bir enkaz yığının içinde olduğunu gördü. Yeniden yıldızları gözlemlemek için çok heyecanlandı. Sonuçta gece göğü patlamadan sonra hala aynı görünen çok az şeyden biri. Timmy dışarı çıkıp amaçlı gökyüzüne bakmak istiyor. Buna izin ver. Yok abi ya, Timmy zaten hasta değil mi? Radyodan ses geliyor. Ne olur güzel bir haber olsun. Evet abi, çocuk sonunda çıldırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekil bu. Şekil A. Karanlık çöktükten sonra nükleer çöle çıkmak mı imkanı yok. Bu çok riskli olabilir. Zaten teleskop kırılmıştır muhtemelen. Hadi ama Timmy, somurtmayı bırak artık. Burada eğlenmek için yapılacak başka bir şeyler de var. Ama bize ne gibi diye sorma. Mary Jane açlıktan ölüyor. Ona bugün yemek versek iyi olacak. Yoksa Mary Jane susuzluğunu giderdi. Timmy bir şeyler yemeli ya da şimdi yağış. Timmy yaralı. Susuzluğunu giderdi. Çok tuhaf davranıyor. Kendini pek iyi hissediyor. Ama bunların açlığını suyla gidermemiz lazım. Çalışan bir radyomuz var, neden ondan faydalanmıyoruz? Belki iki yayın yakalayabiliriz. Yakalayın abi. Radyoyla uğraşsınlar, biraz zaman geçsin. Aha. Oo. Kaybettik çocuğu. Öldü mü o? Bir ayına bağlamaya parazit sesini oldukça enerjik, dolu ve canlı bir spikeri dinlemeyecek kadar yok etmeye başardık. Çok bilgili birine benziyordu ve bize bir sonraki keşif gezimizde hayatta kalmamızı kolaylaştıracak bir, birkaç faydalı ipucu verdi. Tim açlıktan aklını kaybetti. Onun karnını doyuramayacağımızı anlayınca gizli kaçtı. Bir daha geri dönmedi diyor. Abo. Baba da yok. Aha baba yok. Gençler galiba öldük. Aha geldi. Son mu? Aga be. Bastılar mı sonunda? Gangsterler bastı mı ya? Kediyi merak öldürmüş derler. Dışarıya yaptığımız tüm keşif gezileri yüzünden bir grup haydut yerimizi buldu. Teslim olmak zorunda kaldık ve başımıza neler geleceğini, geleceği henüz belirsiz. İyimser değiliz. Artık sadece nükleer çölün kanunları geçerli ve bunun bir faydasını görmeyeceğiz. Ted yüzeye yaptığı yolculuktan sağ salim döndü. Keşif ekibimiz mahallemizden ayrılmadan önce bir grup yağmacıyı gördü. Onları tanımıyorduk ama yine de bölgeyi yağmalayıp kurutmak için rezervasyon yaptırmamışlardı. Çok fazla sırt çantaları vardı ve bakma, bakmadıkları bir anda bir tanesini çalmaya karar verdi. Hadi çalmışız. Bir sırt çantasıyla koşarken camların birine çarpma sesinin çıkması sadece bir şey ifade eder: su. Artı iki su, bir tane. Güzel abi. elli üç gün dayandık. Birinci gün hepimiz güvendeyiz. Dördüncü gün fareli köy. Beşinci gün tesisat işçiliği. Altıda kazanan hepsini alır. Sekizde bir şey bizden bile kötü kokuyor. Dokuzda örümcek adamlar. Onda bir şeyler duyabiliriz. On birde satıcılar girmesin lütfen. On altı radyo. Önemli var mı abi?
Oraya bir mesaj bıraktık. Beklenmedik bir telefon görüşmesi. Nükleer çöl tedarik zinciri. altmış saniyenin ardından kendi evimiz. Kurabiye işi böcekler. Müzik kulağı sıfır. elli ikide Tim açtı yüzünden kaçtı. elli üçte hırsızlar, hırsızlardan çalmışız. elli üçüncü günde Mary Jane açlık yüzünden ayrılmış. Arkadaşlar aslında e, biraz daha dayanabilirdik ama bizi cidden çorba e, yani yiyecek sıkıntısı yüzünden e, başımıza böyle şeyler geldi. E, hayatta kaldığımız gün sayısı üçmüş. Su tüketimi on beş, çorba sekiz, sığınak savunma sayısı birmiş. Başarılı keşifimiz beşte dörtmüş. E, keşiflerden getirilen eşyalar on sekizmiş. Hayır kararları dört, evet kararları yediymiş. Macerayı bitirelim arkadaşlar. Ee, bu kadar kısa. Aslında kısa sürmedi ya. Bence elli üç gün arkadaşlar iyi dayandık. Ee, ama bilemiyorum ya. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İsterseniz yeniden başlayabiliriz. Ee, şöyle farklı oyun modlarında. Atomik e, tatbikat, mücadele, kaynak arama, hayatta kalma ve kıyamet modlarıyla beraber deneyebiliriz arkadaşlar. E, video izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanala abone olup, abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.